Yeni bir videoda karşınızdayız arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bu videomuzda balonları şişirip büyük devasa balonlarımız var biliyorsunuz. Bakalım Doğan'la Şahin'le e, patlatabiliyor muyuz? Onun deneyini yapacağız. E, Yusuf abi tabi durup izin verirse.
Durayım mı?
Şahin dur. Stop et. Bak akıl laf dinleyen Şahin bu. Aa, içinde Yusuf varmış.
Merhabalar.
Yusuf balonlar neredeydi?
Bagajda.
Balonları şişirelim. Ee, inşallah yani hedefimize ulaşırız.
Merhabalar.
Pompamız vardı.
O da orada. Bulamadın mı?
Yok. O senin bagaj o kadar kara, şey kalabalık ki ben kaybolurum arasında.
Ha.
Getir bakalım.
O biçimsiz, istersen başka balon şişir. O biraz biçimsiz.
Şişince biçimlenir o. Şişince biçimlenir. Ver.
Dinlemiyor mu diyorsun ha?
Aha. Sen onu elektrik bandı duruyor değil mi?
Arka koltuk.
Şimdi bunu şişirince ağzını bağlarız.
Tamam.
Evet, şişirmeye başladık arkadaşlar.
Anahtar buradayım.
Artık bir günden mi şişer, iki günden mi şişer? Aa, armut gibi oldu.
Daha kolay bir yolu var.
Efendim?
Daha kolay bir yolu var. Egzoza tak.
Ama sıcağı geri sökemeyiz o zaman.
Ha doğru.
Elimiz yanar. Evet arkadaşlar, hem balonumuzu şişirelim hem sohbet edelim. Ee, biraz önce bir başka video çekmiştik. Karpuz patladı. Üstümüzde, ağzımızda, burnumuzda karpuz kalıntıları var. Artık kusura bakmayın. Yusuf, öbür başka renk yok mu? Birisi sarı olsun. Mümkünse biri de başka renk olsun. Armut gibi şişiyor, armut gibi. Ya bu bayağı zor işmiş ya. Şöyle yapsam ha. Ama şişecek, olacak. Hadi bakalım Yusuf, sen mi hızlı şişiriyorsun, ben mi hızlı şişiriyorum?
Bir şekil alsa balon. Şişireceğim de.
Ya bu bayağı zormuş ya. Evet. Olacak, olacak. Yusuf daha iyi bir yol buldum gibi seviniyor bakalım.
Biraz fazla uzunmuş ama.
Nasıl? Biraz böyle sıkayım, dinleneyim. Olmuyor. Yok. İçindeki de gidiyor. Çıktı. Yusuf yardım et. Vallahi benden önce şişirecek. Bir de benden dalga geçmez mi? Ben pompası şişirdim diye.
Eh.
Tut tut gel, olmadı gel. Hadi hadi yardım et. Patlak mıymış? Başka yok mu?
Başka renk sarı var herhalde.
Tamam o zaman bir bunu şişirelim de deneriz gel.
Tamam.
Yama yaparız belki.
Yaman yok ki yanımda.
Aç şunun ağzını.
Dur bir dakika.
Arkadaşlar hiç görüldüğü kadar kolay bir iş değilmiş bu. Ama olacak.
Hadi balon artık şiş ya. Elimizde kalan son balonu patlattın Yusuf.
Yok sarı var ama o aynı renk. Çıktı, yoruldum, yeter ya. Yetmez mi?
Yok yok ver. Çok ince bu şey az az. Sen şey yap, ben şişireyim bak. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bir balon başımıza bela oldu ha. Yusuf bir de hava atıyor. Ben şöyle iş yapıyorum, böyle iş yapıyorum. Bir balonu şişiremem.
Ya bir de beni videoya çağırıyor. Bir de bana burada şey yapıyor ya.
Bak şimdi.
Yardım için videoya çağırıyor. Bir de bana burada baskı yapıyor ya. Bak giderim ha bırak. Doğan'la giderim. Şahin kalır başına.
Hadi git daha.
Ha hadi bak.
Hop hop nereye?
Ya git dedin.
Yani bu da hazır beklemiyor.
<laughs>
Hemen kaçıyor, hemen kaçıyor, hemen kaytarıyor.
Git dedin ama ne yapayım yani?
Ben git dediysem şöyle biraz öte git dedim.
Tamam ha uzaklaş.
Balon artık şişeceksen şiş, yoksa patlatacağım bak.
Kaçıyor ya.
Ama bayağı büyüdü ha.
Cam yok mu ya? Küçük cam parçası.
Biraz önce Yusuf'a verdim biraz şişir diye indirmiş havasını. Sanırım yeter bu kadar ya.
Yeter. Yok benim bandım nerede?
Tut şöyle. Senin bant nerede? Evet ben bir yere de görmüştüm.
Getir bakalım.
Getir.
Bantlayayım da.
Sıkı bantla hava kaçmasın.
Hava kaçırmaz.
Heh.
Açılıyor mu?
Kaçamıyorum diyor, kaçamıyorum.
<laughs>
Aa içeride ses geliyor.
O dışarıdan gelmesin.
Hadi gel.
Balondan bir şey olmaz. Balonla korkutamazsın beni. Bak işte ya. Bak bırakır giderim ha.
Hadi gel artık ama uzattın ha.
Gel demedin ki bana.
Yani balondan korktuğumu bilmiyordum bu kadar. Gel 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 gel. Yavaş yavaş bırak.
Bırakmadım hala.
Seni bekliyorum. Gel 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 gel. Tamam bir dur. Az yukarı kaldırayım. Heh. Yusuf bak balonu incitme. Arabayı da incitme.
Ya arkadaşlar orada bir kameraman var. Beni böyle oynatıyor ya. Yok böyle gel, yok böyle git, yok böyle gel, yok böyle git.
Baba.
Ya hadi ya. Yusuf abi.
Ee, hazırım.
Hazır mısın? Patlatabilecek mi?
Kornaya bassam ses dalgasından patlar mı?
Yani bir kornaya bas bakalım patlıyor mu? Korkmadı, korkmadı.
Olmadı.
Yavaş yavaş bırak kendini. Hadi.
Hazır mıyım?
Hadi gelsene. Evet arkadaşlar güm dedi gümleyecek.
Yalnız gitmiyor araba şu an. Tut da.
Gitmiyor mu?
Ha.
Yok geri gelme. Bam! Valla patlamıyor. Dur dur.
Şunun el freni düzgün çek ya.
Araba viteste mi ya? Arabayı vites alayım. Araba geri gidiyor.
El freni de iyice çek.
Ne var ne?
<laughs>
Böyle olmayacak. Arabanın arasına taş koyacağım. Gidiyor gidiyor.
Arabayı geriye tekliyor balon. Bak geriye tekliyor, görüyor musun?
Hadi bakalım. Patladım. Bir yere ya kırdın ya, bu ne ya? Çekil ya. Ya kırılmamış ya. Kıramamışsın ki, kıramamışsın ki.
Bak gelir şimdi bir vurarım, borçlu çıkarsın altı yüz.
Kıramamışsın işte ah.
Bak.
Yok arabama vurma artık, yeter yeter. Haşat ettin, ondan sonra herkes diyor ki Adem abi kırıyor. Ben kırmıyorum arkadaş, bu kırıyor.
altı yüz yedi yüz lira borçlu çıkarsın ha sonra.
Niye?
altı yüz yedi yüz lira borçlu çıkarsın bak.
Ne, neyi kırdın ki?
Şimdi gelip diyorum sinirlendirirsen bir vururum. Farlar gider, tampon gider, orijinal panjur gider, altı yüz yedi yüz lira borçlu çıkarsın.
Yusufcuğum.
<laughs>
Niye benim tamponu kırıyor sinirlenince sen?
İşte.
Ayıp değil mi yani ya?
Sen benim arabanın üzerine karpuz atıyorsun da sinirlenince ben senin arabaya vurmayayım mı?
Ama karpuz yumuşak bir şey yani.
Olabilir. Bak git.
Yani kabuğuyla atmıyorum yani.
Tavanına balon koydun, daha izi duruyor orada.
Hani?
Çöktü ora.
Ha mavi balon mu?
He.
Ben onu unuttum sanıyordum ya.
Yok.
Bu da hiçbir şey unutmuyor. Yalnız bir çatırtı geldi de. Yusuf.
Benim plakadan gelmiştir o.
Göremedim nereden geldi çatırtı. Gene nereye kırdın?
Bir yer kırılmamış.
Yo yo her şey yerinde duruyor.
Ha bura çatlamış.
Aa burayı yok bura şey ya, bura kitle açılıyor.
Yok yok şura çatlamış bak.
Bura mı çatlamış?
He şuradan şura. <laughs> Şura.
Yo yo hiç çatlak matlak yok. Hiç yani benim arabama şey yapma.
<laughs>
Çamur atma. Hiç sen patlatamadın üç kaç. Şahin patlattı. Arkadaşlar bu kadar şey yeter. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Tamam.
Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
İyi ben gidiyorum o zaman. Hadi görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın. Hadi git lan.
Yeter bu kadar video.
Git hadi. Bir işim bitti artık, git.
Tamam hadi görüşürüz.
Hiç bu tarafa gelme bak. Ya üçkağıtçıya bak ya.
Evet. İteceğim az kaldı, iteceğim ha. Ya görüyor musun ya? Adam arabasını bile itiyor yani. Oğlum araba bağ gücü yetmiyor ki. Öbür arabayı teklesin. Hadi git yeter artık git.
Bak gitmiyorum bak bak.
Hoşçakalın arkadaşlar.